Büyükşehir Belediyesi Çocuk Oyunları Spor Kulüpleri Federasyonu İşbirliği ile hazırladığımız Oyun Karavanı Yollarda deprem bölgesinde ikinci tır uğurlama töreni yapmakta bulunmaktayız. Öncelikle Federasyon Başkanımız Sayın Mehmet Mutlu'nun sizlere selamlarını iletiyorum. Kendileri rahatsız olduğu için çok istemelerine rağmen katılamadılar. Kendisinin projeye olan hassasiyetinden dolayı uzaktan da olsa koordineli olarak bu turumuzu tamamlayacağız. Çocuklarımız oyunsuz kalmasın, saklı gülüşleri ortaya çıksın sloganıyla deprem bölgesinde geleneksel çocuk oyunlarını oynatacağız. Etkinliğimiz 25 Eylül tarihinde Hatay'dan başlayıp Diyarbakır'da bitecek. 7 il 15 ilçede sokak oyunlarıyla buluşturacağız çocuklarımızı. Etkinliğimiz bu projede bize destek olan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Başkanımıza ve değerli personeline çok teşekkür ediyoruz. Projemizde ayrıca tırımızın üzerinde Baba Zayid fotoğrafı ilginizi çekmiş olabilir. Bu kimdir, nedir sorusu aklınıza gelmiştir. Baba Zayid, Birleşik Arap Emirlikleri kurucusu Şeyh Said'tir. Kendileri İstanbul'da yetimhanede kurmuş olduğu bir vakıf vasıtasıyla yetimhanenin tüm ihtiyaçlarını karşılamakta ve bu Çocuk Oyunları Federasyonu'na da sponsor olup destek vermektedir. Şeyh Said'in fotoğrafı bizim şeref konuğumuzdur. Çocukları düşünüp verdiği bu nedenle fotoğrafı bizde şeref konuğu olarak bulunmaktadır. Çocuk oyunla, dünya çocukla güzeldir deyip saygılar sunuyoruz. Katılımlarınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Ben aynı zamanda Balıkesir Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı ve Türkiye Çocuk Oyunları Federasyonu'nun Balıkesir İl Temsilcisi olarak sizlere hitap etmekteyim.
Abi isim soy isim neydi?
Hasan
Mikrofonla alabilir miyiz ismini?
İsim Hasan Yetişir. Bir konuda bu turunu tamamladıktan sonra Balıkesir ili olarak ilçeler de dahil çocuklarla ilgili, çocuk oyunlarıyla ilgili bir tur düzenleyeceğiz. Proje hazırlık aşamasında netleştiğinde o konuda gerekli açıklamaları yapacağız.
Teşekkürler arkadaşlar.
Alacağım abi.
Benim logo da var. Medya kontrolü. Unutma. Yani.
Geçeyim mi?
Arkadaşlar trafik aksıyor. Buradayız. Son olarak da bir görüntü alalım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha iyi olur. Çok güzel bir olur. Olur tabii. Hadi görüşürüz. Nerede gel abi? Körfez'e gideceğiz.